Estaizu billah. Ya eyyühen nas, ey insanlar. Allahü Teala kafirleri muhatap almadı. Geçen hafta da söyledik. Müslümanları 88 yerde ya eyyühellezine amenü, bir de ya eyyühen nas. Efendi Hazretleri buyuruyor ki Allahü Teala ya eyyühen nas buyurarak kafirler bak bize hiç hitap edilmedi demesinler diye. Muhatap almıyor başka. Ey insanlar, bütün insanlara Allahü Teala hitap ediyor. Ey insanlar, üzkürü, hatırlayın. Hani horozlar bağırıyor değil mi? Üzkürü, maşallah böyle ondan sonra küt aşağı gidiyor. Evet. O kadar kendini yırtıyor bize zikredin Allah'ı diye. Namaz kılın diye bağırıyor. Kendini parçalıyor. Bizim hiç umurumuzda değil. Mevlamız Celle Celaluhu üzkürü, ey kullarım hatırlayın. Ni ni'metallahi. Allah'ın nimetlerini hatırlayın. Hatırlayalım. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu neleri hatırlıyor cemaat-i Müslümin? Allahü Teala yutma kabiliyeti var ya insanda. Yutuyorsun, yemek yerken, su içerken yutuyorsun, tükrün geliyor yutuyorsun. Bu yutma nimetini Allahü Teala senden alsa dünyan perişan, öyle mi? Hiç de aklına gelmedi. Allahü Teala sana yutma nimeti verdi. Hiç onun için şükür etmiyorsun.